Hadi gelin hep birlikte bizi bekleyen zaman makinesine binelim. Bu sefer yüz kırk üç yıl değil, yüz on beş yıl geriye gidelim. Takvimler bin dokuz yüz dokuzu göstermekte. otuz bir Mart harekatı olmuş. otuz bir Mart harekatında Makedonya'dan gelen ve Mustafa Kemal tarafından adına Harekat Ordusu denilen ordu bu bölgede bulunan ve numayiş çıkartanları yakalamış. Mahkemeler adil ya da değil, onu ben bilmem. O konumuz değil. Ancak İsmail Hami Danişment'in otuz bir Mart Vakası kitabını okursanız bir takım bilgi sahibi olma imkanınız mümkün olabilir. İnsanlar yakalanmış. Bilhassa Urvetül Vuska denilen bir grup var. Cemalettin Afgani'nin önderliğinde. Bu insanlar yakalanmış, mollalar, dervişler yakalanmış. otuz bir Mart Harekatı mahkemelerinde kabahatli bulunanlar Ayasofya'nın önünde arkasını Beşir Ağa su terazisine, Beşir Ağa çeşmesine vermişler. Dar ağacı kurmuşlar ve dar ağaçları şuralarda. Yani muhtemelen ben şimdi herhalde yani sanırım bir dar ağacına falan bastım ya da dar ağacına doğru yaklaşıyorum. Dar ağaçları burada, su terazisi orada, insanlar burada. Sıra sıra konulan dar ağaçlarda öldürüldüler. otuz bir Mart harekatı enteresan bir harekattır. Gelen harekat ordusu enteresan bir biçimde bastırdı ve, e, sonuçta Abdülhamit Han yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde tahttan indirildi ve Selanik'e bin dokuz yüz on iki tarihine kadar sürgün kalacağı Selanik'teki Alaaddin Köşkü'ne sürgün gönderildi. Bu hadiselerin arkasından bir anda ortalık duruldu. Ne kadar da tuhaf. bin dokuz yüz seksen tarihinde de on bir Eylül bin dokuz yüz seksende her taraf karma karışıkken on üç Eylül bin dokuz yüz seksende her yer süt liman. Askeri darbeyle her taraf sessizleştirildi. Buradaki insanlar da dar ağacına konulan ve idam edilen insanlar da bize bin dokuz yüz dokuzu, otuz bir Mart'ı. He bu arada otuz bir Mart Rumi bir takvimdir. otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuzu anlatmaz. otuz bir Mart vakası on üç Nisan'da olmuştur. Rumi takvimin bir takım hesaplamalarından dolayı farklılık vardır. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihini ve ilerleyen zamanlarda ne diyelim, yani ortalama on üç Nisan'la yirmi Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde su terazisinin önünde, Ayasofya'nın önünde, Sultanahmet Camii'nin önünde idam edilen insanlar görülmektedir. yüz on beş yıl ara ile aynı açıdan. Faruk beni çekmek, bu fotoğrafı canlandırmak için orada kameranın arkasında. Ama Faruk'un bulunduğu yerde, kameraman Faruk kardeşimin bulunduğu yerde yüz on beş yıl evvel idamla öldürülen insanların ve şu bölgede bulunan tıpkı şu insanlar gibi hadiseyi seyretmek için burada bulunan kalabalık numayişi, mahşeri bir kalabalığı çekmekte. Allah bir daha fotoğrafta gördüğünüz günler gibi darbe günlerini bu millete göstermesin. Allah bir daha bu milletin hafızasına başka bir darbe sokmasın. Darbe kelimesini bile lügatlardan çıkartacağımız günlere selam olsun. yüz on beş yıl ara, aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda. bin dokuz yüz dokuzdaydık ya az evvel, on bir yıl sonraya gidelim mi? Takvimler bin dokuz yüz yirmiyi, yani günümüzden yüz dört sene öncesini gösteriyor işgal yılları. Allah bir daha bu millete işgal göstermesin diyerek sürekli dua etmemiz gereken o iğrenç fotoğraflardan birisi. Efendim bin dokuz yüz on dört tarihinde Osmanlı Devleti hiç olmaması gereken bir yerden ittifak kuvvetlerinin Almanya, Avusturya, Macaristan bölgesinden savaşa girdi. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın içinde bulunduğu itilaf kuvvetleri dört yıl dört ay süren savaşın ardından savaşı kazandı. bin dokuz yüz on sekizin otuz Ekim'inde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda yapılan anlaşmayla Osmanlı Devleti e, işgali açık hale geldi. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi gereği düşman kuvvetleri kendilerine göre uygun buldukları herhangi bir yere saldırmakta herhangi bir beis görmemekteydiler. Ve İstanbul'u parça parça doğradılar. İstanbul'a Senegalliler geldi. İstanbul'a Avustralyalılar geldi. Çanakkale'den bahsetmiyorum. İşgal yıllarından bahsediyorum. İstanbul'da Yunanlılar var. İstanbul'da Fransızlar var. İstanbul'da İngiliz gözlemciler var, İtalyanlar var.
Ve bir Fransız askeri Sultanahmet Camii'ni karşısına almış ve bir Osmanlı evladı boyacıya ayağını uzatmış ve ayağını, ayakkabısını boyatıyor. Bir Fransız subay bin dokuz yüz yirmi Mondros'tan sonra Mondros'un kendisine vermiş olduğu hakka dayanarak İstanbul'u işgal eden Fransız birliklerinden bir askeri görüyorsunuz ayakkabısını boyatan. Efendim Eminönü Çemberlitaş bölgesi Fransız işgal bölgesi. Üsküdar İtalyan bölgesi. Ana hatları ile etrafı Yunanlılar tarafından sarılmış ancak İstanbul'a Yunan askerinin girmesine İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington müsaade etmemektedir. Burada İtalyanlar bulunmakta, burada İngilizler bulunmakta, burada Fransızlar bulunmaktaydı. Ne acı günler ama. Evden çıkıyorsun karşına bir Fransız, sokağa dönüyorsun karşına bir İngiliz, caddeye çıkıyorsun karşına bir İtalyan, vapura bineyim diyorsun bir Senegalli sömürge askeri. Ve bütün bunlar bu coğrafyanın işgal hikayesi. yüz dört sene önce bin dokuz yüz yirmi yılında çekilen bir fotoğraf nerelerde? Muhtemelen şuralarda bir yerlerde. Fakat biz aynı açıyı çektik ama şu an size o açıdan konuşamıyorum. Çünkü güneş tersten vuruyor ve camiyi karartıyor. Bu yüzden kameraman kardeşim yavaş yavaş o açıya doğru geçmeye başladı ama karartılar ve cami belirsizliği ortaya çıkacak. Bu yüzden biraz açıyı değiştirip farklı bir yerden çektik. Allah bu millete bir daha işgal göstermesin. Bu topraklarda Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler ya da başka topraklara mahsus insanlar buyursunlar gelsinler. Turist olarak gezsinler, tozsunlar, yesinler, içsinler, eğlensinler ama sonra go home ülkelerine dönsünler. yüz dört sene öncesine ait bir işgal fotoğrafı bize neler konuşturdu efendim. Şuraya bakarak konuşmam gerekiyor ama ters açı olduğu için buradan hitap edeceğim. yüz dört yıl fark ile aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.